Arkadaşlarım. Ne? Bu dersimizde segah makamında e, segah peşrevini ele aldım. Bu peşrevde yeni karşılaşacağımız perdeler var. Nota isimleri var mesela. Onları sizlere göstermeye çalışacağım. Segah peşrevine geçmeden önce solfejimi yaptım. Solfeje geçeceğiz birazdan. Sonrasında üfledim. Üflediğim gibi perde e, notaları da aşağıda takiplerini yaptım. Üfledikçe kırmızı ok o notaları teker teker gösterdi. Size sizden ricam solfeji yaparken ritim vurmayı unutmayın arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda büyük sıkıntılar doğabiliyor. Kulaklarınız aşina olsun hem ritme vuruşa hem de solfeje okumaya, ses Sol, fa. Gereken hususlar ne? Donanım kısmına baktığımda fa diyez var. Ters B harfi var. Ters bemoller var. Şimdi benim burada ele alacağım, sizin bilmeniz gereken husus fa diyez işaretinin bulunduğu çizgideki bütün fa'lar fa diyez olarak üflenir. Yani ne demek? Ta ki hocam diyorsunuz fa, fa notasının önünde natürel işareti var. Bu natürel ne demek? Natürel doğal haline döndürmek demek. Fa diyez diyezini atıyorsunuz. Fa natürel yani normal fa. Yani o ölçüdeki fa'lar bu şekilde üflenecek. Sonrasında görmediğimiz, bilmediğimiz ne var? Tiz do notası var. Tiz do notasını da gösterelim. Yani şu şekilde. Bunu da yeni gördük. Ee, bu notalardan sonra daha aktarabileceğimiz bir şey yok. Hemen eserin icrasına geçelim. Yani hem yeni başlayanlar buradan parmak iş, e, hareketlerine bakarak öğrenebilecek, hem de ileri seviye olanlar, orta seviyede olanlar biraz daha süslü, tavırlı üfleyebilmesi için onu da üfleyeceğim. İki partta şey yapacağım. İlk önce hiç bilmeyenler için üflemeye çalışacağım. Bir de e, la notasının önünde diyez işareti var. Bu la diyez demek. Yani o da şu şekilde. Şu şekilde. Yani si bemolle aynı gibi. Ee, onu nasıl üfleyeceğiz? Şu şekilde. Sıralaması böyle si, la, la dediğimizde, la diyez dediğimizde bu.
Teslime geçiyorum. dört numaradan başlıyoruz. Bölüm var. altı numarada do, si, la. Orayı ben şöyle alıyorum bakın. Do, si, la, la, sol. Bakın. Yavaşlatırsanız hemen anlarsınız. Bakın bir daha alıyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer çatlatıyorsanız la'ları şöyle yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Hani hiç çarpma yapma, yapma, yapmaya da bilirsiniz. Şimdi sıra geldi tavırlı üflemeye. Tavırı nasıl üfleyeceğim? Yine aynı şekilde si'ye başlarken si, la, sesi biraz dalgalandırmamız lazım. Onun için de şu hareketleri yapmamızda fayda var.
Bakın. Re, mi, fa, mi, re, re. İki tane re var orada. Re, re. Böyle çarpma yapıyorum. Bakın. Bakın. Re, re, mi, re, re, do, re, re, do, si. Teslime geçiyorum. Umarım anlıyorsunuzdur. Hani kulağınız ilk başta yapamadım diye üzülmeyin. Devamlı dinleye dinleye, tekrar ede ede bu olgular oturacak. Bu çarpmalar oturacak. Önemli olan bunları dinlemek, uygulamaya çalışmak. Biz nasıl öğrendik? Dinleye dinleye, uygulaya uygulaya bir bakmışsınız yapıyorsunuz. Teslim kısmı. Böyle de yapabilirsin oraya bakın. Yani biraz notaları ezmeye çalışın. Sol, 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 la, fa, mi, re. Sonra sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do. Çarpmaları bir önceki derste göstermiştim zaten. Bunlara devamlı bakın. Beşinci numaraya geçtim.
Bakın re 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 do si, mesela bu re do. Ben onları şöyle yapıyorum. Ra ra ra. Yani iki kere ta ta ta. Umarım faydalı bir video olmuştur değerli arkadaşlarım. Durdura durdura yapmanızda, e, öğrenmenizde fayda var. Çünkü yavaş yavaş algılamak, yavaş yavaş sindire sindire gitmek kadar mantıklı bir şey yok. Benim e, bu zamana kadar anladığım e, kısa özet, yavaş yavaş sindire sindire üflemek, sindire sindire yapmak bazı şeyleri, çok eser geçmek değil. Az eser, az eser geçip kıvamında bırakmak. Neyse Mani Atölyesi'nden herkese kucak dolusu selamlar. Değerli arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açık tutun. Kendinize iyi bakın.